Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah iştera minel mu'minina enfusahum ve emvalahum bi enne lehumul cenneh. Yuqatiluna fi sabilillahi feyaqtuluna ve yuqtaluna va'den aleyhi hakkan fi't-Tevrati vel-İncili vel-Kur'an. وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللّٰهِ فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذ۪ي بَايَعْتُمْ بِهِ وَذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Sadakallahul azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, alemlere rahmet, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma şerefiyle şerefyab eyleyen Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek aya, rahmet ayına, af ayına, bağışlanma, bereket ve Kur'an ayı olan Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran Rabbimize ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır. Kim faziletini Allah'tan bekleyerek, sevabını Allah'tan umarak ve inanarak Ramazan ayını idrak ederse geçmiş günahları affolunur şeklindeki müjdeyi bizlere arz eden iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Muhterem Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif ayının gelenekleri içerisinde bulunan ibadet telakkisiyle tilavet ettiğimiz Kur'an-ı Kerim, Mukabele, bugün on birinci cüz, hocalarımız on birinci cüzü okuyacaklar. Biz de ezan-ı Muhammedi okununcaya kadar on birinci cüzden Tevbe suresi ve Yunus suresini içine alan ve Hud suresinden de üç beş ayeti kerimeyi içerisine alan on birinci cüzden kısaca Cenab-ı Hakk'ın bize vermek verdiği mesajlar üzerinde durmaya çalışacağım. Kur'an uçsuz bucaksız bir derya. Hani bu, bu cüz içerisinde geçen bir ayeti kerimede de ifade edildiği gibi ya eyyühennas, ey insanlar, kad caetkum mev'izatun min rabbikum, size Rabbinizden bir öğüt geldi. Ve şifâun lima fis-sudur, kalplere şifa olan bir öğüt geldi size Rabbinizden diye Kur'an-ı Kerim'i tarif ettiği yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in on birinci cüzünden birkaç mesajı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Aziz kardeşlerim, Tevbe suresi yoğunlukla münafıklardan bahseder. Mescid-i Dırar'dan bahseder. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلُ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Orada bir mescit yaptıklarını münafıkların, müminlerin, Müslümanların yaptıkları mescide alternatif olarak bir mescit yaptıklarını ve açılışına da Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellemi, yani sahici, güya sahici davranıyorlar. Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellemi davet ettiklerini ifade ediyor Kur'an-ı Kerim. Yani Allah Resulü'nün, Müslümanların, müminlerin mabedine, mescidine, camisine alternatif bir efendim mescit yapıyorlar. Kur'an-ı Kerim buna Mescid-i Dırar, zararlı mescit, münafıkların mescidi diye isimlendiriyor Kur'an-ı Kerim'de. Aziz kardeşlerim, yine münafıkların sürekli mazeret uydurduklarını, sürekli Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve selleme başka bir yüzle, kendi içlerinde de başka bir yüzle davrandıklarını, iki yüzlü olduklarını ifade ediyor. Cuma sure, e, te, e, bir, bir, Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti kerimede onları Cenab-ı Hak bize anlatırken onlar diyor konuştukları zaman sözleri hoşuna gider. Ama diyor keennehum huşubun musennede. Onlar bir yere dayanmış huru, kuru hurma kütüğü gibidirler.
Ve in yekulu tesma' li kavlihim. Onlar konuştuğu zaman sözleri hoşuna gider ey Resulüm. Ama unutma ki onlar bir yere dayanmış hurma kütüğü gibidirler münafıklar. Yine Kur'an-ı Kerim'in değişik ayeti kerimelerinde Cenab-ı Hak münafıkların çok tehlikeli olduklarını ifade eder ve innel munafikine fid-derkil esfeli minen nar der. Münafıklar cehennemin en alt tabakasında olacaklardır. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Aziz kardeşlerim, yine Kur'an-ı Kerim'in Tevbe suresinde Cenab-ı Hak onların sürekli yalan söylediklerini, mazeret uydurduklarını ve Allah adına yemin ettiklerini, yani yalan yere sürekli yemin ettiklerini ifade eder. Yine devamında Cenab-ı Hak onların çok gizli hareket ettikleri için tanınmalarının zor olduklarını ifade eder. Yani bir adam inkar ediyorsa, kafirse onu bilirsiniz. En azından ben buyum der adam. Ama öbürünü tanımanız çok zor. Size geliyor, ben de iman ettim diyor. Allah'a ima, inandım, peygambere inandım diyor. Sizinle beraber camiye belki geliyor ama arka planda neler çevirdiğini bilemiyorsunuz. O daha tehlikeli. İşte o yüzden belki de Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de innel munafikine fi'd-derkil esfeli minen nar. Onlar cehennemin en alt tabakasında olacaklar demek suretiyle münafıkları bize ifade ediyor. Kur'an'dan rahatsız olduklarını ifade ediyor. وَاِذَا قَامُوا اِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَلِيلًا diyor. Onlar namaza kalktıkları zaman böyle üşengeç üşengeç kalkarlar. Acaba kılsam mı kılmasam mı? Acaba yapsam mı yapmasam mı? يُرَاءُونَ النَّاسَ, insanlara gösteriş olsun diye namazlarını kılarlar. Allah muhafaza eylesin cümlemizi aziz kardeşlerim. وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَلِيلًا. Allah'ı da çok az zikrederler diyor ve münafıklardan böyle Tevbe suresinde Cenab-ı Hak bahsediyor. Aziz kardeşlerim, <clears throat> yine efendim Tevbe suresinde adından da anlaşılacağı gibi Cenab-ı Hak tevbe vurgusunda bulunur. Tevbe ile istiğfarla ilgili ayeti kerimeler yer alır. Ve bunlar içerisinde de İslam tarihinin en önemli efendim seferlerinden birisi olan Tebük seferinden bahseder. Ve o Tebük seferinde Hazreti Ebu Bekir'in, Hazreti Ömer'in, diğer sahabilerin, Abdurrahman bin Avf radıyallahu anhum ecmaîn, Allah hepsinden razı olsun, ne tür fedakarlıklar sergilediklerini bize hadis kaynaklarında, İslam tarihi kitaplarında, siyer eserlerinden okuyoruz, biliyoruz, öğreniyoruz.
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer radıyallahu anh bu Tebük seferine malının yarısını getirmiştir. Ya Ömer, ne getirdin diye sorduğunda Allah Resulü, şu kadar mal getirdim ey Allah'ın Resulü. Peki çocuklarına, ailene ne bıraktın ya Ömer? Yarısını bıraktım ya Resulallah. Tamam, sen geç. Sonra Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, Hazreti Muhammed Mustafa'nın sadık dostu, yol arkadaşı, her zaman yanında olan, miraca çıkıp geldiğinde arkadaşın Muhammed bu gece Allah'la buluştuğunu, yükseklere çıktığını söylüyor. Sen ne dersin? Acaba Ebu Bekir'i burada yanıltabilir miyiz? Yanımıza çekebilir miyiz? İddiasıyla gittiklerinde eğer o söylüyorsa vallahi de doğrudur, billahi de doğrudur diyecek kadar sıddıkiyet makamına ulaşmış bir insan. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, Allah Resulü'nün efendim sadık dostu, arkadaşı, herkes onu elinin tersiyle ittiğinde Allah Resulü'nü kucaklayan, ona sahip çıkan, hicret esnasında yol arkadaşlığı yapan, mağaraya gizlendiklerinde yanından bir an bile ayrılmayan Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Çok üzülüyordu babasının Müslüman olmayışından dolayı, çok üzülüyordu. Ama bir gün bir müjde aldı ki babası Müslüman olacak. Hemen aldı o yaşlı ihtiyarı Allah Resulü'nün yanına getirdi. Kelime-i şehadet söyletmek üzere. Hani konumuz bu değil ama aklıma gel, geliverdi birden. Çok etkilen, etkileyici bir olaydır bu. Allah Resulü'nün yanına getirdi. Allah Resulü dedi ki, yaşlı, yaşlı amcamızı niye yordun ya Ebu Bekir? Biz onun ayağına gitseydik keşke. Müslüman olması için, kelime-i şehadeti telkin etmek için. O zaman dünyalar Hazreti Ebu Bekir'in olmuştu. Yani çünkü bizim inancımızda, bizim dinimizde, inanışımızda sürekli insanların hidayete ulaşması için çabalamak vardır. Evet, Allah yolunda cihat da vardır, savaş da vardır ama esas olan barıştır. Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffe. Ey iman edenler, toptan hepiniz selam yurduna girin, barış yurduna girin. Vallahu yed'u ila daris selam. Allah sizi selam yurduna efendim davet ediyor. Ve sulhu hayr. Barışta hayır vardır şeklindeki ayeti kerimeler yeryüzünde huzurun, sükunun, emniyetin, em, emn ve emanın hakim olması gerektiğini bize ayeti kerimeler ifade ediyor. Ancak söz konusu vatan olduğunda, söz konusu dini hassasiyetler olduğunda, söz konusu bayrak olduğunda, söz konusu ezan olduğunda, söz konusu Namus, ırz ve namus olduğunda dün Çanakkale'de da, daha beriye doğru gelindiğinde on beş Temmuz'da gösterdiği fedakarlığı Müslüman her zaman da gösterecek ve göstermeye de devam edecektir. Aziz kardeşlerim, şimdi yine Cenab-ı Hak bu on birinci cüzümüzde yer alan Tevbe suresinde İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Allah müminlerden cennet karşılığında canlarını ve mallarını satın almıştır. Çok enteresan bir ayet-i kerime değil mi? Veya şöyle diyor, müminler o kimselerdir ki canları cennet karşılığında canlarını ve mallarını Allah'a satmışlardır. Allah'la bir alışveriş yapıyor mümin burada, Müslüman. Ya Rab, sen bana cenneti veriyorsun ya, ben de o cennet karşılığında sana canımı ve malımı veriyorum. Az önce dedim ya, Tebük seferinde Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer malının yarısını getiriyor. Peşine Hazreti Ebu Bekir Sıddık geliyor. Sen ne getirdin ya Ebu, Ebu Bekir? Ben malımın tamamını getirdim ey Allah'ın Resulü. Çoluk çocuğuna ne bıraktın, ailene ne bıraktın ya Ebu Bekir? Allah'ın ve Resulünün sevgisini bıraktım ya Resulallah. Yetmez mi diyor. Evet. O esnada o Tebük e, seferiyle ilgili bilgiler dedim ya, hani Tevbe suresinde geçiyor. Orada çok enteresan bir olay daha var. Sahabeden zayıf, böyle gariban, bir iğne bir ipliği dahi olmayan birisi çok üzülüyor. Herkes bir şeyler götürüyor Allah Resulüne. Sefere çıkmak için yardımcı oluyor. Ben hiçbir şey götüremiyorum. İki gün iki gece hiç uyku uyumuyor. Bugünün Bugünün parasıyla hani diyelim en en düşük bir kuruş bir şey yani. Ancak o kadar bir şey bulabiliyor. Yani milletin altınıyla, gümüşüyle, develeriyle, bütün servetiyle, hurma bahçeleriyle katıldığı bir kampanyaya, bir hayır yarışına o bir kuruşla katılıyor. Alay konusu olurum diye de korkarak ve ağlayarak gidiyor Allah Resulü'nün yanına. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme o bir kuruşu verdik, yani bugünkü anlamda diyelim, veriyor. Ertesi gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, müjdeler olsun ey adam sana, senin hayrın, hayrı kabul edilenler, sadakası kabul edilenler divanına ismin yazıldı diyor ona Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz kardeşlerim, işte Müslüman, mümin verdiğinin az mı çok mu olduğuna bakmadan sadece vermedeki rızasıyla, yani Allah'ın rızasıyla hareket ettiği zaman Cenab-ı Hak onun hayrını, hasenatını, sadakasını kabul edecektir. Yine Tevbe suresinde geçen bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz "Huz min emvalihim sadakaten tudahhiruhum ve tuzekkihim biha."
Buyuruyor ki, ey Resulüm sen onlardan sadakalarını al ki mallarını temizleyesin. Buradaki sadaka bizim yani Kur'an-ı Kerim'de isim olarak, kelime olarak, sadaka olarak geçer ama zekattır o. İslam alimleri, müfessirlerimiz, fukahamız böyle yorumlamış. Huz min emvalihim sadakaten tudahhiruhum ve tuzekkihim biha. Sen onlardan zekatlarını, sadakaları al, onların mallarını temizle diye efendim ayeti kerimede Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ferman ediyor. Aziz kardeşlerim, yine e, tabii bu Tebük seferi, Tebük zaferi anlatmakla bitecek kadar kısa bir şey değil. Orada yaşanan bir hadise daha var. Orada üç tane sahabi var. Yani çok sayıda kırk elli civarında belki daha fazla sahabe var bu Tebük seferine katılamayan. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem seferden dönüyor. Herkes gelip Allah Resulüne mazeretlerini beyan ediyorlar. Ya işte ey Allah'ın Resulü, ben şu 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 sebepten dolayı sefere katılamadım. Allah Resulü diyor ki tamam, görünüşte ben size inandım ama iç, iç dünyanızı bilemem. Gerçekten bana doğru mu söylüyorsunuz yoksa yanlış mı ifade ediyorsunuz? Gerisini Allah'a havale ediyorum deyip onların özürlerini kabul ediyor. Ancak üç tane sahabi var ki bunlar özür beyanı etmeden suçlarını itiraf ediyorlar. Ya Resulallah, biz bilerek ve isteyerek bu sefere katılmadık. Bizim durumumuz ne olacak? Allah Resulü karar veremiyor tabii birden. Onların hakkında ayeti kerime inmesini, nazil olmasını belki de bekliyor. Onları tam elli gün tecrit ediyor. Diyor ki siz elli gün şurada bekleyeceksiniz. İnsanlardan ayrı bir şekilde. Ve sonra ayeti kerime geliyor. Bismillah. Ve ale selâfetillezîne hullifu. O hani savaştan geriye kalan üç kişi var ya. Hatta izâ dâgat aleyhimul ardu bimâ rahubet ve dâgat aleyhim enfusuhum ve zannû ellâ melce minallahi illâ ileyh. Thumme tâbe aleyhim liyetubu innallâhe huvet tevvâbur rahîm. O savaştan geriye kalan üç kişi Allah'a o kadar derinden tevbe ediyorlar ki Allah ayeti kerimede onların haleti ruhiyesini, psikolojisini anlatırken hatta izâ dâgat aleyhimul ardu bimâ rahubet, yeryüzü olanca genişliğine rağmen onlara dar geldi diyor. Dünyaya sığamadılar aziz kardeşlerim. Ruhları o kadar daraldı ki, o kadar sıkıntıya düçar oldular ki, yemeden içmeden kesildiler. Hanımlarıyla beraber olmaktan, çoluk çocuklarıyla beraber aynı sofraya oturup yemek yemekten kendilerini alıkoydular.
Ama sonunda ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ لِيَتُوبُوا. Onlar Allah'a döndüler, tevbe ettiler. Allah da onların tevbelerini kabul etti. İnna Allâhe huve't-tevvâbur rahîm. Allah tevbeleri kabul edendir, acıyandır. Af ayındayız, rahmet ayındayız, tevbe ayındayız. İşte ikinci ona girdik. Mağfiret bölümüne girdik. Sürekli Allah'tan af ve afiyet dileyelim. Allahümme inni es'elukel afve vel afiyete diyelim. Allah'ım senden af ve afiyet diliyorum diyelim. Bu günlerimizi iyi değerlendirelim. Zira zamanın tekrarı yok, hayatın da tekrarı yok. Aksi takdirde hatta izâ câe ahadehumul mevtu gâle rabbirci'un. Onlardan birine ölüm geldiği zaman şu ayetin muhatabı olmaktan sürekli çekilelim ve korkalım. Hatta izâ câe ahadehumul mevt. Onlardan birine ölüm geldiği zaman gâle rabbirci'un. Rabbim beni geri dönder. Geriye gönder, gerisin geri dünyaya gönder. E ne yapacaksın? Lealli a'melu salihan. Belki iyi ameller yaparım ya Rabbi. Salih ameller işleyeceğim ya Rabbi. Ama iş işten geçmiştir artık, geriye dönemezsin. Atı alan, hani İstanbul tabiriyle atı alan Üsküdar'ı geçmiştir artık. Bir şey yapamazsın. O son pişmanlıklar fayda vermeyecektir. Kur'an-ı Kerim'de pişmanlık ifadesini, pişmanlığı ifade eden kavramlar vardır. Mesela kafirler için ve yekulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. Kafirler o azabı gördükleri zaman keşke toprak olaydık diyecekler. Bir başka yerde de Cenab-ı Hak ya veyleta leyteni lem ettehiz fulanen halila. Keşke falanı fişmanı dost edinmeseydim diyecek kişi. Çünkü arkadaşı onu yoldan çıkarmış. Ama orada azabı, cehennemi gördüğü zaman diyecek ki ya veyleta, ah yazıklar olsun bana, ah keşke leyteni lem ettehiz fulanen halila. Keşke falanı filanı dost edinmeseydim. Onunla arkadaşlık etmeseydim. O ne yaptı? Lagat adalleni, beni sapıttı. Ani zikri, Allah'ı zikretmekten de beni men etti, alıkoydu. Evet aziz kardeşlerim. <clears throat> Yine Cenab-ı Hak Pişman olanlardan değil de yüzümüzün akıyla huzuruna çıkan kullarından eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylediği kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, yine Cenab-ı Hak <clears throat> Tevbe suresinden sonra Yunus suresi geliyor dedik. Yunus suresinde de Cenab-ı Hak insan psikolojisini, insanın haleti ruhiyesini anlatan bir takım hususlarda bize bilgiler veriyor. Bizi en iyi bilen kim? Bizi yaratan Allah Celle Celaluhu. Ve mesela orada birkaç ayeti kerime hemen aklıma geliverdi. Ve izâ fe izâ messel insâne durru da'ana li cembihi ev gâiden ev gâima. İnsana diyor gerek <clears throat> bir zarar dokunduğu zaman gerek ayakta, gerek otururken, gerek yatarken bize dua eder. Ya Rabbi bana şu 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 sıkıntılar müptela oldu, beni onlardan kurtar der. Cenab-ı Hak da diyor ki biz de onun duasını kabul ederiz. O sıkıntıdan kurtuldu mu bizi unutur hemen. Hemen unutur. Böyle işte ya insan böyle yani e, nankör der bazı yerde insan için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. İnnel insane li rabbihi lekenut der mesela, değil mi? Çok nankördür insan der. Gelin hemen Fecir suresine götüreyim sizi. Orada da diyor ki فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَاَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَكْرَمَنْ. İnsana gelince var ya o insan, hani biz de böyle kendi aramızda arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla konuşurken o filanca var ya o, o, o var ya o deriz ya. Kur'an-ı Kerim bazen bizim dilimizle bize hitap ediyor. Kur'an'ın özelliği o zaten, mucize oluşu, anlaşılabilir olması, cihan şumul olması, evrensel olması. İnna erselnâke kâffeten linnâs. Allah Resulü'nün de bütün insanlığa ve onun getirdiği Kur'an'ın bütün insanlığa yetecek kalitede ve kapasitede olması. فَأَمَّا الْاِنْسَانِ, insana gelince اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَاَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَكْرَمَنْ. Rabbi onu dener bazen, imtihan eder, sınar. Ona bir takım ikramlarda bulunur. İşte gönlünden geçen üç artı bir daire alır, almış. Allah nasip etti. Yani yıllardır hayalini çektiği bir arabası olmasını istiyordu. Allah ona güzel bir araba nasip etti. Oğluna güzel bir gelin almak gönlünden geçiyordu. Güzel bir gelin adayı buldu, düğünü yaptı. Kızına bir damat adayı bulmak istiyordu. Onu da o muradına derdi.
Ekramehu ve na'amehu, ikramlara ulaştı, nimetlere ulaştı. Feyegulu Rabbi ekramen. Dedi ki, vay be, ben ne, neymişim be abi derler ya, ben neymişim be? Allah bana ne ikramlarda bulundu, ben büyük adamım der insan. Ve emma izâ mebtelâhu fegadara aleyhi rizkahu feyegulu Rabbi ehanen. İstediği arabayı alamadı, istediği daireye ulaşamadı, istediği gelini alamadı, istediği kızı, damadı bulamadı. Feyegulu Rabbi ehanen. Rabbim beni unuttu galiba dedi. Haşa, Allah unutur mu? Allah hiç unutur mu aziz kardeşlerim? Seni deniyor Allah, imtihan ediyor seni. En çok da imtihana tabi tuttuğu kulları olan peygamberler. Eşeddül bela, Allah Resulü öyle diyor. Eşeddül bela el enbiya. Belanın en şiddetlisi önce peygamberlere gelir. Thümmel evliya, sonra Allah'ın veli kullarına gelir. Sonra Allah katındaki derecesine göre diğer insanlara gelir. İmtihan dünyasındayız. Veli dedik de hemen aklıma geldi. Yine Tevbe suresinde Allah velinin kim olduğunu anlatıyor. Ela inne evliya Allah. Ela, dikkat edin. İnne evliya Allah. Allah'ın dostları, velileri şu kimselerdir. La havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlara bir korku, hüzün de yoktur. Kim onlar? Ellezine, hani veli, evliya dediğimiz zaman bizim aklımıza hani filanca türbede yatan zat gelir. E veli midir? Tabii ki velidir, Allah dostudur. Ama Cenab-ı Hak burada başka bir veli tanımlaması tabiri yapıyor. Ellezine amenu ve kânû yettekûn. Allah'a iman eden ve Allah'tan gereği gibi sakınan herkes velidir, evliyadır diyor ayet-i kerime. Artık o kulluğun derecesine göre herkes yaptığı kulluğun derecesine, günahlardan uzak durmasına göre onun derecesi, Allah katındaki velilik derecesi artar veya azalır. Onu Allah bilir, biz bilemeyiz. Ezan okundu mu? Okunuyor değil mi? Evet. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Aziz kardeşlerim, sözlerimi, <clears throat> sohbetimi toparlamak istiyorum, bitirmek istiyorum. Ezanı da dinleyelim çünkü ezanı dinlemek, ezanın cümlelerini tekrar etmek sünnettir biliyorsunuz Peygamber Efendimizin. Ee, biz de bu sünneti icra edelim, sünnet-i seniyeye ittiba edelim, ezanı Muhammedi'yi dinleyelim. Gününüz hayırlı mübarek olsun. Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'ne ulaşmayı nasip eylesin ve akabinde de inşallah salimen ve ganimen Alvarlı Efe Hazretlerinin dediği gibi Mevla bizi affede bayram o bayram olur. Cürmü hatalar gide bayram o bayram olur.
Gör ne güzel id olur dediği gibi seva günahlardan arınmış bir şekilde bayrama ulaşmayı da nasip eylesin. El Fatiha.